Burada kendinize özel fotoğrafçı getirtmişsiniz.
Özel fotoğrafçım değil, hayatımın anlamı Can da benimle fotoğraf çekmeyi çok seviyor. E, sette de hatta çok fazla fotoğraf çekiyor. Bilmiyorum görüntü yönetmeni mi olacak, fotoğrafçı mı olacak, belki magazinci olur. Ama gel teyzeşim, gel çek beni.
Magazinci olmasını ister miydiniz?
<laughs> E, ne istiyorsa onu olur.
Niye girmiyor?
Nerede mutluysa ama baba nasıl mutlu fotoğraf çeker. <laughs> Çok seviyor fotoğraf çekmeyi. Ben de kavalyem olarak yeğenimle geldim.
Havaliz de bayağı geçmiş.
Yeğenim on bir yaşında, on iki olacak.
En iyi romantik komedi dalında en iyi kadın oyuncu ödülünü alacaksınız. Neler söyleyeceksiniz?
Yani çok mutluyum. Yaptığım işin karşılığında ödüllendirmek tabii ki çok onur verici ve mutlu eden bir şey.
Pardon, çok...
<laughs> Seni yerim. <laughs> O da giriyor. Gir teyzeciğim, gir sen de çek. O yüzden çok mutluyum tabii ki. Yani insanı çok mutlu eden bir şey. Dizimiz çok güzel.
Evet, dizi çok güzel gidiyor, çok da beğeniliyor.
Gerçekten çok güzel gidiyor, çok beğeniliyor. Ya mutluyum. Daha önce de ödül almıştım. Yine magazin gazetecileri tarafından. Çok teşekkür ederim onlara da beni ikinci kez e, bu ödüle layık gördükleri için.
Şimdi sizi çok şık gördük.
Teşekkür ederim.
Sosyal medyada da kıyafetleriniz çok eleştiriliyor.
Eleştiriliyor mu?
Ya da çok beğeniliyor diyelim.
Bence de beğeniliyordu. Hangi, hangi kıyafetimi eleştirirken duydun?
Beğeniliyor yani. Bir be... Setteki kıyafet.
Hangisi?
Sette bir tane story çekmişsiniz ya, çok konuşulmuştu.
Ya ha evet. Şimdi şöyle bir şey. Biz o gün birinci <laughs> olduk yine ve çok mutluyduk. Ya asla bakmadan ve kayda girmeden böyle yönetmenimin yanına gidip e, eğlendiğim bir videoydu. Bakmadan hadi kayda giriyoruz falan üç iki bir falan deyip baktık. Sonra arkadaşlarım böyle sürekli işte mesajlar geliyor ve set o kadar yoğun ki açıp okumuyorum bile. Öyle bir alışkanlığım yok. Hani girip Twitter'a veya işte haberlere baksam da mesajları açıp okumuyorum. Sonra mesajları okumaya başladım. Ha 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 falan diye gülüyorlar. Dedim ki aşkım ne oluyor diye bir işte Aslı styling'le konuştum. O da başka bir do- şeyden dolayı gülüyordu bana. Meğersem <laughs> işte e, olay olan şeyden söylemiş de ya çok umursamadım.
Sosyal medyadan gelen mesajları pek takip etmiyorsunuz yani.
E, arkadaşlarımın mesajlarını takip ediyorum yani. Arkadaşın gelince sen bildirim geliyor.
Hayranlar.
Onlara bakamazsın. Yani ediyorum dersem yalan söylemiş olurum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ben çok teşekkür ederim.